Yapay zekadan imam olur mu? Yapay zeka fetva verebilir mi? Metaverse'te umre yapılır mı? Son günlerde sosyal medyada çok ilginç sorular dolaşıyor. Yapay zeka fetva verebilir mi? Metaverse'te umre yapılır mı? Hatta bir yapay zeka imam olabilir mi? Kimi bu sorulara gülüp geçiyor, kimi de endişeyle dinin sonu mu geliyor diye soruyor. Ama mesele sanıldığı kadar basit değil. Çünkü teknoloji artık sadece telefonlarımızı değil, hayatımızın en kutsal alanlarını da etkiliyor. Bugün bu videoda İslam'ın yapay zekaya bakışını, Metaverse gibi sanal dünyalarda ibadetlerin hükmünü konuşacağız. Ve en önemlisi şu sorunun cevabını arayacağız. Allah'ın dinini algoritmalar mı öğretecek yoksa bu teknoloji bize sadece bir araç mı olacak? Yapay zeka fetva verebilir mi? Yapay zeka birçok bilgiyi depolayabilir, hızlı cevap verebilir. Ama fetva vermek sadece bilgiye dayanmaz. Niyet, hikmet ve maslahat gerekir. Kur'an'da onlara kitabı açıklayacak elçi gönderdik buyrulur. Yani sadece bilgi değil, hikmet ve yaşanmışlık gerekir. Bir yapay zeka doğru cümleleri sıralasa bile hikmet ve basiret sahibi olamaz. Çünkü kalbi ve vicdanı yoktur. Yani yapay zeka fetva kaynağı değil, ancak fetva arşivi, yardımcı bir araç olabilir. Metaverse'te umre, namaz, ibadet yapılabilir mi? Metaverse'te insanlar avatarlarıyla Kabe'nin dijital versiyonunda tavaf yapabiliyor. Ama İslam'da ibadet bedenle ve kalple yapılan bir eylemdir. Sanal ortamda tavaf gerçek tavafın yerine geçemez. Tıpkı resim çizip bu resimdeki koyunu kurban ettim diyemeyeceğimiz gibi. Ancak Metaverse öğretim aracı olabilir. Hacca gitmeden önce sanal tavaf yapmak insanlara eğitim sağlayabilir. Yani gerçek ibadetin yerine geçmez ama dini öğretmek için faydalı bir araç olabilir. Yapay zeka imam olur mu? Bazı ülkelerde robot imam denemeleri oldu. Örneğin Japonya'da Budist tapınaklarında. İslam'da imam sadece namaz kıldıran kişi değildir. Cemaate önderlik eden, halini yaşayan, sorumluluk alan kişidir. Bir yapay zeka namazda sesli sureleri okuyabilir ama cemaatin ruhunu hissedemez. İnsanlara örnek olamaz, takvayı temsil edemez. Resulullah imam cemaatin kefilidir buyuruyor. Yani bir güven ilişkisidir. Bunu bir makine üstlenemez. Yani yapay zeka imam değil, sadece yardımcı müezzin olabilir belki. Sesli Kur'an öğretiminde, ezan hatırlatmasında gibi. İslam'da ölçü şu: teknoloji haram değildir. Kullanım amacı belirler. Elektrik, mikrofon, internet nasıl caiz olduysa yapay zeka da bir araçtır. Ama dinin özü olan kalp, niyet, ihlas asla sanal ortama devredilemez. Tüm bunları fetva vermek amacıyla da söylemiyorum. Ehli sünnetin görüşü böyledir. Evet, yapay zeka bize hadisleri okuyabilir, duaları öğretebilir. Ama Allah'a secde edecek olan yine biziz. Bir avatar değil, bir robot değil. Bizim alnımız, bizim kalbimiz. Unutmayalım, dinimizi algoritmalara değil, Rabbimizin kitabına ve Peygamberimizin sünnetine emanet edelim.